Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ilk ASMR videomuzu çekiyoruz. Şu an kamerada gözükmüyor olabiliriz. Yanımızda kim var? İlk konuğumuz Muhammed kardeşimiz. Ben varım bir de.
Gözüken arkadaşlar Hayır ya, yürü git, ben yüzüm gözükmez.
Arkadaşlar arada sırada Muhammed böyle gözükecek ama şu anlık gösterilmek istemiyor. O zaman hemen ASMR videomuza başlayalım.
Göstermek istiyorum.
Fazla lafı uzatmadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirim butonuna basmayı, yorumlar açıksa lütfen yorumlara istediğiniz videolar varsa yazmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın lütfen.
Yedim bitirdim.
Hadi o zaman geçelim ve geçelim. Arkadaşlar başlıyoruz. O zaman 3'ten geri sayıma başlayalım. 3, 2, 1, başla.
Birinciyim. Su keşke olsaydı.
Ben birinci olacağım. Arkadaşlar şöyle bir tane bir şey var.
Hepsini birden mi yiyeceğiz?
Ha?
Hepsini birden mi yiyeceğiz?
Hepsini yiyeceğiz.
Hangisinden başlasam?
Arkadaşlar çizi. Özge bundan yemedi arkadaşlar.
Abla. Bırakabilir miyim? Bundan yiyeceğim.
Aa, Muhammed kazanacak.
Ben de. Teker teker ya. Diğerini bırak, diğerini al. Onun ağzı ne?
Maşallah Muhammed habire gırtlak yiyorsun.
Yarışmaya gittiğimde daha iyi olur.
Arkadaşlar.
Bitti bitti.
Arkadaşlar ikinci olana da bir kişi kölelik yapacak.
Onu kolu.
Aa, öyle bir şey yok. Şimdiden açıyor.
Bak göstereyim, göstereyim.
Arkadaşlar kekimiz.
Bunlar benim dünyama videoya. Böyle. Mami bitirdi. Arkadaşlar Mami soruyor. Su getir, boğazım gırtlağımda kaldı.
Arkadaşlar Muhammed'in boğazında kaldı.
Bana da istedim.
Ben ölüyorum.
Hızlı lan sana ikinci. Boğazımda kaldı ben.
Ben kazanacağım.
Ben sonuncu. <laughs> O zaman hayvanın ne var?
Küfür etti.
Aa, boğazımda kalıyor.
Abi de o küfür değil bu arada.
Ne yapıyor? Kameraya ayağa gidecek şimdi.
Bir dakika.
Bir şaka.
Muhammed kazanıyor.
Öyle size zalimin oğulları.
Küfür etme. Bir şey sakın.
Ben ölürsem önüne kaç gün kalır. Baba!
Ben kazandım. Bağlayamam.
Baba!
Harley bize iyi gelecek. Harley.
<laughs> Baba! Babam öldü. Baba! <laughs> Baba! Baba!
Kazandım.
Baba! Bir gelir misin? Seni öpeceğim.
Ben kazandım.
Ama kazanacağım ben. Ahmet su getirir misin? Mehmet su getir. Mehmet! Su getir. Mehmet.
Daha ağzını kim bitirmemiş o saylanmaz.
Şimdi bitiriyorum.
Ya su getirsene.
Ben kazandım.
Mehmet su getirsene.
İkinci kim olacak? Ay kişi gel.
Üç komitesi.
İkinci kim acaba?
Ben. Ya su getir.
Huy.
Ben pes ediyorum.
Ben kazandım ikinci olarak, Özge pes etti.
Ama ben yiyemem. Ben çikolata yemem.
Arkadaşlar o zaman biz hemen gelelim. Bay bay.
Arkadaşlar video devam ediyor. Abi bu arada ben kazandım. Bunların ikisi benim dedektifim yapacağınız ikinci olmaz böyle bir şey. İkinci
Arkadaşlar köle oldum. Muhammed birinci, Berkcan ikinci, ben neden üçüncüyüm? Yoksa ben kazanıyordum biliyorsunuz.
Ya.
Ben çikolata çok yemediğim için bıraktım arkadaşlar.
Arkadaşlar like atın böyle videolar gelmesi için. <coughs> Like gelmezse video da gelmez.
Muhammed! Düşmüş bakın oraya koy. Çikolata.
Arkadaşlar inşallah bu videoyu beğenirsiniz. O zaman bitirelim. Hadi gel Özge.
Arkadaşlar
Bir videonun da sonuna gelelim.
Ya benim videom ya.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik.
Aa o bu yapmadan güzeldi.
Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Like atmayı da unutmayın. Bak söylemedim sanmayın.
Takip edin arkadaşlar. Bize abone olun lütfen. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.